İyi günler değerli arkadaşlar. Bugün sizlere kakaolu e, şekerpare tarifini paylaşacağım. Malzemeleri açıklama kısmına yazdım. Oradan bakabilirsiniz. E, öncelikle şıramı e, kaynatıp soğuması için kenara alacağım. üç su bardağı toz şekeri, dört su bardağı su ve çeyrek limon atarak kaynamaya bıraktım. Kaynayınca altını kısarak kısık ateşte bir on dakika pişirip soğumaya bıraktım. Ee, öncelikle kontrollü olarak ben dört su bardağı unumu aldım. İçerisine bir buçuk çay bardağı irmik, bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvıyağ, bir çay bardağı pudra şekeri, iki paket kabartma tozu, bir paket vanilya ve yüz yirmi beş gram margarin ve üç tepeleme yemek kaşığı e, kakaomu da koyarak hamurumu yoğurdum. Ceviz büyüklüğünde parçalar alarak yuvarladım. Güzelce bir tepsiye dizdim ve fırınımı yüz seksen dereceye önceden ısıtıp hazırladım. Üzerlerine kakaolu olmasına rağmen ben yine yumurta sarısını güzelce sürdüm. Ee, her tarafına yumurta sarısını sürdükten sonra benim elimde çiğ fıstık vardı. Ortalarına çiğ fıstık batırdım. İsterseniz fındık, badem, onu da kullanabilirsiniz. Hangisi varsa orta kısmına batırabilirsiniz. Hiçbiri yoksa hiçbir şey batırmadan da koyabilirsiniz. yüz seksen derecedeki fırında alt üstü gördüğünüz gibi kızarana kadar pişirdim. Tepsim küçük olduğu için daha geniş bir tepsiye e, şekerparelerimi aldım. Şekerparenin ilk sıcağı çıkmış olacak ve e, şıramız e, soğuk olacak. Bu şekilde önce şekerparelerin tek tek üstünden e, döktüm. E, tek tek üzerine gezdirerek şırayı döktüm. Daha sonra süs olarak da üzerine Hindistan ceviziyle süsledim. E, bir saat dinlendirirseniz tüm şırasını çeker. E, yemesi çok hafif, çok lezzetli bir tatlı. Yapmanızı, denemenizi tavsiye ederim. Tam Ramazanlık bir tatlı. Afiyet olsun, esen kalın.